Türkçenin pusulasından hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizi hatırlarsanız paragrafın yapı yönünü paragraf tamamlamaya kadar işlemiştik. Şimdi kaldığımız yerden yani paragrafı ikiye bölme, paragrafın akışını bozan cümle ve cümlelerin yerini değiştirme konularını anlatarak dersimizi sonlandıracağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. İlk olarak paragrafı ikiye bölmeyle başlıyoruz. Arkadaşlar her bir paragrafta konunun farklı bir yönü işlenir. Anlatılan konudan farklı bir konuya geçiş yapılırken yeni bir paragrafa da geçilmesi gerekir. Arkadaşlar zaten paragrafta kendi içerisinde bir anlam bütünlüğü olmalı. Farklı bir konuya geçiyorsak ya da konunun farklı bir yönüne değiniyorsak yeni bir paragrafa geçmemiz gerekmektedir. Bir metni iki paragrafa ayırmak istediğimizde her bir cümlede işlenen konuyu tespit etmemiz gerekir. Bakın işlenen konuları tespit ettiğimizde kolaylıkla bu soruları yapabiliriz. Konuların birbirinden ayrıldığı, yön değiştirerek ele alındığı yer ikinci paragrafımızın ilk cümlesi olacaktır. Peki bakalım şimdi örneğimize. Birinci cümlemizde kitap okumanın faydalarından bahsediyor. İkinci cümlemizde yine kitap okumanın faydalarından bahsediyor. Üçüncü cümlede ise artık bakın kitap okuma alışkanlığını kazandırmaktan bahsediyor. O halde üçüncü cümleden itibaren yeni bir paragrafa geçmemiz gerekmekte. Dördüncü cümlede ise yine kitap okuma alışkanlığından bahsetmiş. Haydi gelin şimdi örnek sorularla konuyu daha da pekiştirelim.
Hazırsanız yarışmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Heyecan durumu?
Evet, başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Önceden arkadaşlar biz paragrafı ikiye ayırma ya da anlatımın akışını bozan cümleleri bulurken giriş cümlesi niteliğinde olan genellikle cevap oluyordu. Ama iki bin yirmi yılında T Y T sorusuyla Ö S Y M bu algıyı tamamen alt üst etti. Ne demek istiyorum? Şöyle kısaca size anlatayım. Eski tarzdaki sorularla çözseydik bu soruyu çok kolay bir şekilde çözebilirdik. Sorumuza bakalım. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Biz ne yapıyorduk eskiden? Giriş cümlesini buluyorduk, cevap o oluyordu genellikle. Geçen yüzyılın ortasında asfalt taşı Avrupa başkentlerinde ana caddelerin yapımında kullanılırdı. Evet, bu zaten ilk cümlemiz olacak. Bunu da okuyalım. Devam ediyoruz. Çünkü bakın çünkü diye bir cümle başlamaz, giriş cümlesi olamaz. Günümüzde bu gereç, bu demiş, yine burada giriş cümlesi olamaz. Ocakta öğütülen kayaç fabrikada bitüm ve kırma taş ile birlikte eritilir. Evet, bu bir kalsın, giriş cümlesi olabilir. Yüzey pürüzlüğü elde etmek için bu katmana. Arkadaşlar bu katmana yine bir giriş cümlesi olamaz. Bunun sonucunda giriş cümlesi olamaz. Eski mantıkla çözdüğümüzde bakın evet yine bunun cevabı Ceyhan doğrudur. Ancak Yeni tarz Ö S Y M sorularında bu mantık artık işe yaramıyor diyeceğiz. Dikkat edelim. Eskiden olsaydı bu yöntemle çok kolay çözebiliyorduk. Şimdi örnek sorumuza bakalım. Yukarıdaki cümleleri iki parçaya bölmek istersek ikinci paragraf kaçıncı cümleyle başlar? Evet, kitap okumak insanoğlunun kişisel gelişimini sağlayan önemli etkenlerden biridir. Evet, giriş cümlesi olabilir, kalsın. İnsanın düşünce yapısını, hayal dünyasını geliştirir, sözcük dağarcığını artırır, insana tecrübe ve birikim kazandırır. Evet, kitap okumanın faydalarından bahsediyor. Burada biz ikinci paragrafa geçmeyiz. Küçük yaşlarda çocuğa özel zaman ayırarak onun ilgi düzeyi ve yaşına uygun masal, öykü kitapları okunarak okuma alışkanlığının temelleri atılabilir. Bakın, kitap okumanın faydalarından, kişisel gelişimden bahsederken üçüncü cümlemizde küçük yaşlarda çocuğa kitap okumanın nasıl kazandırılacağından bahsetmiş. O halde burada yeni bir paragraf açılacaktır. Devam edelim. Evde hem aile fertlerinin hem de çocukların ulaşabileceği bir yere farklı türde kitaplar içeren bir kitap köşesi oluşturulabilir. Yine okuma alışkanlığı kazandırmakla alakalı. Böyle bir evde yetişen çocuk kitaba karşı duyarsız kalamaz. Bakın, yine çocuğa kitap okuma alışkanlığı kazandırmakla alakalı bir cümle. O halde doğru cevabımız üç olacak. C şıkkı diyelim. Evet, geldik paragrafın akışını bozan cümleye. Yine eski tarz Ö S Y M sorularında giriş cümlesi niteliğindeki cümleyi bulduğumuzda soru bitmişti. Ancak bakın, yine burada anlattığım gibi artık Ö S Y M bu tarz sorular sormayabilir. Biraz daha işi zorlaştırırlar. O halde biraz daha bu soruları dikkatli çözmemiz gerekiyor. Hadi şimdi bakalım. Arkadaşlar, ana düşünceyle ilgisi olmayan, anlam bütünlüğüne aykırı bir cümlenin paragrafta yeri yoktur. Düşüncenin akışını bozan cümle anlam bütünlüğünü de bozmaktadır. Peki bu tür sorulara baktığınızda bu cümle ne alaka diye bir tepki vermeniz gerekiyor. Cevap da zaten o olacaktır. Cümlelerin birbirine devamı niteliğinde olması çok önemli arkadaşlar. Eğer devamı niteliğinde değilse biz bunları nasıl anlayabiliyoruz? Bağlayıcı unsurlardan anlayabiliriz kolaylıkla. Eğer böyle bir unsur yoksa bu cümlenin akışını bozmaktadır. Konuyla ilgili farklı bir düşünce dile getirilirse düşüncenin akışı bozulur. Evet, bakın arkadaşlar, birincisi bu, ikincisi ise bu. En çok dikkat etmemiz gereken. Şimdi soruya bir bakalım. Evet, bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Bakın, eski mantıkla yaparsak bu soruyu yanlış yaparız. Lütfen dikkatli bir şekilde bakalım. Asya'dan gelen göç dalgaları zaman zaman Batı Avrupa ülkelerinde büyük direnişleri tetiklemiştir. Bununla beraber düşük doğum oranıyla başa çıkabilmek için Batı Avrupa doğrudan göçmenlere ihtiyaç duymuştur. Batı Avrupalıların iş, kültür ve kimlik açısından tehdit altında olduklarına dair oluşan kaygı direnişlerin temelini oluşturur. Düşüncelerinde haklı olsalar da göçün topluma kazandırdığı değerlerin altı çizilirse bu kaygıların giderilmesi de kolaylaşır.
Göçmenleri ağırlayan toplumlar çeşitliliği bir zenginlik olarak görmeye başladığında tehdit ve kaygının sadece toplumsal bir refleks olduğu anlaşılır. Arkadaşlar bakın, metnin genelinde Asya'dan gelen göç dalgalarının Batı Avrupa'da oluşturduğu etkiler ve kaygılar üzerinde durulmuş. Ancak iki numaralı cümleye baktığımızda parçanın akışını bozuyor. Burada göçmenlerle alakalı genel bir ifadeye yer vermiş. Bakın, bununla beraber düşük doğum oranıyla başa çıkabilmek için arkadaşlar metnin genelindeki sıkıntı düşük doğum oranı değil ki, direnişler ve bu direnişlerin oluşturmuş olduğu kaygılardan bahsediyor. O halde cevabımız burada B şıkkı oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Umarım siz benden daha çok fazla yaşarsınız ama bu yaşlara gelince insanda yaşlılığın farklı bir etkisi oluyor. Yeni bir işe başlarken endişeleniyorsunuz, bitirebilir miyim diye. İtiraf edeyim ki köleler ve tutkulara başlarken bu endişeyi yaşadım. Bakın arkadaşlar, hep birbirleriyle bağlantılı cümleler. Burada herhangi bir anlatım bozukluğu,
He?
düşüncenin akışını bozan cümle yok. Romanda her konu yazılış süresini kendi belirliyor. Arkadaşlar bakın, çok farklı bir konuya değinmiş, bu bir kalsın. Hiçbir kitabımın üzerinde bu kadar yoğun çalıştığımı söyleyemem. Bakın, bağlayıcı bir unsur var, burada yakaladım. Evet, bu endişeyi yakaladım diyor. Yaşlılığın farklı bir etkisi oluyor. Yeni bir işe başlarken endişeleniyorsunuz bitirebilir miyim diye. Bakın, endişelenme sebebini aslında burada bu kadar diyerek bize bağlamış. Tam bir ağır işçi gibi sabah sekiz buçuktan akşam sekize kadar. Böylesine yoğun çalışmama karşın kitabı tamamlamam iki yılımı aldı. Arkadaşlar romanda her konu yazılı süresini kendi belirliyor. Bakın bu kendi içerisinde başlı başına bir cümle. Evet, bir giriş cümlesi niteliğinde. Ancak demin çözmüş olduğum soruya baktığımızda her zaman Ö S Y M bu şekilde sormayabilir. Lütfen dikkat edelim. O halde C şıkkı düşüncenin akışını bozmaktadır diyoruz. Ve şimdi geldik son konumuza, cümlelerin yerini değiştirme. Cümlelerin yeri değiştirilirken konu bütünlüğü ve geçiş, bağlantı unsurları dikkate alınmalıdır. Şuraya dikkat ettiğimizde bu soruları kolaylıkla çözebileceğiz. Yerini beğenmediğimiz bir cümle bulmuşsanız çözümün yarısı tamamlandı demektir arkadaşlar. Şimdi sorularımıza geçmeden önce bir tane örnek çözelim. Kopuz, Türklerin Orta Asya'dan beri kullana geldikleri üç telli bir sazdır. Evet, kopuzun ne olduğundan bahsediyor. Zaman içinde bağlamanın da Tel sayısı ve uzunluğuna göre farklı türleri ortaya çıkmıştır. Bağlama günümüzde Türk, Türk halk müziğinin vazgeçilmez çalgısı olarak bilinmektedir. Kopuz, Anadolu'da bağlama adıyla bilinen müzik aletinin atası olarak kabul edilmektedir. Arkadaşlar bakın, burada kopuzdan bahsederken bağlamaya geçiyor. Ondan sonra tekrar geliyor, kopuza dönüyor. O halde bizim yapmamız gereken şey burada ikinci ve dördüncü cümlelerin yerlerinin değiştirilmesi olacaktır ki anlam bütünlüğü sağlanmış olsun. Evet, şimdi bir tane örnek sorumuz var. Bunu çözelim, ondan sonra dersimizi sonlandıralım. Bu metinde anlam bütünlüğünü sağlayabilmek için numaralanmış cümlelerden hangileri yer değiştirilmelidir? Bakalım. Dünyada internet kullanımı arttıkça güvenlik kaygıları da her geçen gün artıyor. Eyvallah. İnsanlar sanal ortamda paylaştıkları kişisel bilgilerin gizli tutulup tutulmadığından kaygı duyuyor. Uzmanlar ise girdiğimiz sitelerin güvenlik sertifikalarını mutlaka kontrol etmemiz gerektiğini söylüyor. Son yıllarda internet siteleri aracılığıyla yapılan dolan, dolandırıcılıklara bakıldığında bu kaygının yersiz olmadığı görülüyor. Arkadaşlar bakın, hemen burada bir tane bağlayıcı unsur yakaladım. Evet, kaygıda nereden bahsediyor? Birinci ve ikinci cümlelerde bahsediyor. Birinci cümleyi okuyalım tekrar. Dünyada internet kullanımı arttıkça güvenlik kaygıları da her geçen gün artıyor. İkinci cümleye geçiyoruz. İnsanlar sanal ortamda paylaştıkları kişisel bilgilerin gizli tutulup tutulmadığından kaygı duyuyor. Evet, devamı niteliğinde. Sonrasında üçü getirelim bakalım. Son yıllarda internet siteleri aracılığıyla yapılan dolandırıcılıklara bakıldığında bu kaygının yersiz olmadığı görülüyor. O halde arkadaşlar üç ve dört numaralı cümleler yer değiştirilmeli. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bu konuları tekrar edin. Her sınavda mutlaka bu konulardan soru gelmekte. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.